Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an farkındaysanız e, şeyden oynamıyoruz, Android'den oynamıyoruz. Neyden oynuyoruz? Bilgisayardan oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Mario Portal arkadaşlar, hadi oynayalım bakalım. Yanımda Ezgi var. Selam Ezgi'ciğim.
Selam canım.
Arkadaşlar eğlenceli bir oyun. Şöyle biraz daha. Lan. Arkadaşlar ben bir bug buldum, bakın bakın bakın. Çok eğlenceli baba. Baba. Hey, I believe I can fly. Arkadaşlar yemin ederim çok eğlenceli. Abi unutmazsam linki verebilirim. Gir. Aferin çocuğum. Win. Gir. Win. Neyse oldu. Arasını şuraya taşıyayım. Çünkü
Oh my god. Oh my god, oh my god.
Sus sus sus. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ezgi. Şu an oyuna ben devam edeceğim. Şu an Mario oynuyoruz arkadaşlar. Çok eğleniyoruz ve ölüyoruz. Böp, böp, böp. Oyun dondu arkadaşlar. Açıp başlıyoruz. Hop, sen bir git. Bir git lan. Öleceğiz şimdi. Hadi dostum Mario. Kaldık lan buradan. Çok kötü. Bence bu çok iyi bir oyun. İkinci levele geçmek için biraz durmanız gerekiyor. Çok eğlenceli. Hadi başlayalım Mario. Hadi başlayalım.
<coughs> Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşım kaldığı yerden sonra whip. Anam. Anam.
Oh my god.
Zıplamayı unuttum lan. Ana arkadaşlar geçip hemen. Evet arkadaşlar geldik. Geçtim arkadaşlar gördüğünüz gibi. beş dakikamı bile aldı. Aga.
Yağmur gibi yağıyoruz.
Aga leş gibi uyuz oldum ya. Bak şimdi. Ha, abi. Ben siz adamla uğraşayım. Gelmesin daha.
Dikkat et, üstten gelmesinler.
Tam bir nooblar. Cahiller sizi. Lan. Ay götüm. Baştan başlayacağım iyi mi? Tamam, baştan başlamayacağım.
Ha!
Oh, nice.
Geri alırsan ben öleceğim.
Aga leş gibi uyuz oldum ya. O kadar yapmıştı. Etmişti. O kadar gitmişti. Geç aga. Aferin aferin. Aga başka. Oh, nice. Ben şey gelecek. Var. Hop. Lan. Aga!
Oha artık ya.
Leş gibi uyuz oldum ya. Bok koktu buralar. Aha vallahi birisini soktu. Gel lan. Sıkıyorsa gel. Şerefsiz. Aga büyüyeceğim. Aman tanrım o iyi oldu. Artık tam bir şerefsizim. Şerefsiz atlayışı. Abi. Ben gelemem. <laughs> Korktum lan. Oh, nice. Gel aga. Cicilap abi. Cicilap abi. Gel aga. Şöyle. Aferin aga. Diğerleri de gelsin. Gelin gelin gelin. Herkese yer var. Herkese yer var. Ben orayı nasıl lan? Hop. Lan. Ama. E, ezik.
Girmiyorlar lan.
Aga.
Üçüncü level nasıldır abi ya?
Aga leş gibi uyuz oldu.
Bu bu kadar zorsa. Şimdi.
Baksana. Şerefsizlere. Ya bir de şaka gibi bir canım var.
Ah.
Bir de bir canım var yani. Anında ölürüm. Aklım çıkmasını bekliyor.
İki saat çıkmıyor.
Allah.
Atla bence.
Portal sıcağını boşuna vermemişler kardeş. Aga. Abi ölsem. Bak burası leş gibi ha.
Aynen.
Burası leş gibi.
Çok pis koktu.
Burada burada leş gibi bok kokuyor.
Korku kokusu var. Şu an.
Aha. I'm a hacker bitch. Diğer yolu göremiyorum ki.
Hmm.
Leş gibi oldu.
Evet.
Abiciksin. Al abi. Dı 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 dı.
Oo.
Dı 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 dı.
Ben oynayayım mı biraz artık?
Dı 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 dı. O. Abi. Şuraya ışınlayabilir miyim abi? Abi ışınlasam süper olurdu.
Ben oynayayım.
Sakın ölme, bir can var.
Tamam oyna oyna. Korktum şimdi. Arkadaş çok arkadaş çok zorlu oynuyoruz ya. Bu ne ya?
Bir dakika bir dakika.
Ne ya?
Şöyle şunu hmm, evet. Devam edelim biz. Aga! Aga! Leş gibi oldu.
Hangi bir şey, hayvan gibi bir şey yapıyorlar ya, değil mi?
Aga!
Üh artık ya.
Aga küçüldüm, boşver.
Ne minnacık oldu.
Artık bir şerefsiz değilim.
Artık gibi cücesi. Bu.
Aga içinden geçiyor bunları. Uyuz oldum lan.
Bir.
Hadi, hadi büyütme iksiri.
No no no.
Dı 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 dı.
<laughs>
Dı dı dı. Artık bir hayvan herifim.
Bir şerefsizim.
Bir şerefsiz bir hayvan.
<laughs>
Ya lan sıkıyorsa şerefsiz. Aga!
Ve şimdi devreyi ben alıyorum. Çekilir misin Enis?
Birinci seviye. Bir dakika arkadaşlar, müzik açıp hemen geliyoruz. Geldik arkadaşlar, çok güzel bir müzik var.
Fly without boarding pass.
Hepinize tekrar merhaba. Başlayalım.
Couldn't catch me, I be moving fast.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Call me a shooting star.
Yetenek bende.
Let 'em know who you are.
Hadi veletler.
Flying up in a bar. Wish on a star.
Şimdi öldürüyorum.
Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Shooting stars.
Didn't even
İşte herkes bu şarkıyı tanıyordur herhalde.
Geri geri yürüyoruz.
Gel gel. Gel.
I said I'm moving too far. Get to class.
Gelin gelin. Oha abi.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you want. Shining like it's neon. Rock like kings of Leon.
Oh my god.
Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave.
Her şeyimizi oynuyoruz arkadaşlar.
Shooting stars across the galaxy.
Bir dakikada geride bırakıyoruz.
I stand out, so don't be mad at me.
Ve bitti artık. Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Infiltrate and with my strategy.
Abone olmayı unutmayın.
When I turn up, then I just have to leave.
Arkadaşlar arkadaşımız adına koyun.
Yeah, yeah, yeah. Shoot, shoot,
Yardım edin. Kurtarın beni arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik bulunmaktayız.
yeah, yeah, shoot, shoot. Yeah, yeah, shoot, shoot, yeah, yeah, shoot, shoot.
Ee, ilk bilgisayar oyunumuz oldu. Tavsiye oyunu. Ya Game Pass'ı ben seviyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, inşallah gelmemiştir. Ee, şarkılarımızı yakalayamayacağım. Videoda falan videoda kullanabilirim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Facecam videoları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın kesinlikle. Eğer kanalımı sevdiyseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.